Hepinize evet, kayıtta mıyım? Kayıttayım. Yes. Hepinize merhabalar, ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte ıı, Minecraft Pocket Edition'da Survival Games yeah oynuyoruz. Çok güzel, yeni skinimle birlikte yeah. Niye video gelmiyor diyenler olmuş. Daha doğrusu sadece arkadaşım demiş. Yalnız. Hani niye video gelmiyor diyenler olmuş. Ben de o yüzden video çekiyorum. Video çekmek çok hoşdur ama size ne? Siz video açacaksınız. E video çekmeyi da istemiyorsunuz. Biz size ne arak? Hadi bakalım, biz size ne arak? Burada fakirlikten çiğ et aldım. Her neyse. Abi taş kılıcım şeyim de gitti. Her neyse devam. Hülo hülo devam. Hülo hülo devam. Aha. En iyisi ben buraya pusayım da. Birisi gelecekse de. Görmesi. Of. Bu beni görürse epic fail'lara gelirim ben. Arkadan yardırayım. La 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 la. Kesin sömürüldü bu chest. Aa, sömürülmemiş. Oy, itemlere bak. Pasta çıktı. Bunu at. Bu gereksiz. Kafalık. Şu gemiye doğru gideceğim. Niye gideceğim? Çünkü gemi lazım. Gemiye gitmem lazım. You are fuck me. You are kidding me. You are fucking kidding me. Abi, yani bir de hani taş falan olsa neyse abi, taş da değil yani. Sen bana yaptığın bu eziyet neden? Eşyaların hiçbir, hiçbirini de şey yapmamış. Server'ın lagını hiç sevmiyorum ha. Aldığım balta da şey değil ki yani. Adam akıllı değil ki. Şunu at. Gerekmiyor. Yük etmeyelim üzerimizde.
Buraya atlarsam canım gider. Canım derdimde olduğum için merdivenden ineceğim. Yeah. Fuck yeah. Wow. Wow, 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 wow. Fuck yeah. O ses neydi? Benden çıkmadı yani. Ama benden çıkmadığı da kesin değil yani sonuçta. Evet. Aha chest. Aç şunu. Dur. Gelmemiş. Bunu da almalıyım. Sen videoda olduğum için bu kadar ilerledim. Evet. Köyden indim şehire, şehirden indim köye. La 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 la. Ada nerede lan? Şu tarafta kaldı. Şu. Şurada. Bir yerde ada. Umarım gitmemiştir. E, tamam. Hani. Astikome. Kesin benden daha güçlü. O yüzden yavaş yavaş uzayacağım ben. Çünkü o beni kesin öldürür. Tamam, gidiyor sanırım. Her ne olursa olsun yani yaşamam gerekiyor video çıkması için. Tabii o da birazcık zor. Bir hayatta kalma macerası. O maceranın adı ise macera macerası. Ben niye böyle gitmiyorum ki? Keşke şu sesi başka oyunculara da duyurmasa. Ne kadar güzel olurdu. Abi orada ben taş kılıç almıştım yani. Niye şimdi o taş kılıcım gitti ki ben anlamadım. Aha taş kılıç. Aa iki tane. Uğur yardır, ortaya yardır Uğur. Ah. Ortada adam var Uğur. Gitme oraya Uğur. Diğer YouTuber'lara bakma Uğur. İkili teamler Uğur. Öldürürler Uğur.
altı dakika olmuş. Keşke minecart da verseler ha. Ne kadar tatlı olur. Oyunun içindekileri gösterse sadece ya. Keşke. Tek birisini alsam. Değil mi? Aynen ben öyle yapacağım. Alamazsam da artık canı cehenneme. Surprise motherfucker. O ne kız? Ha sik. Kaç. Ah! Kaç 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 kaç. Gel lan. Hmm. Luck. Ledger. Ledge of luck. Of. Ledge of luck. Ledge of luck. Ledge of luck. Abi. Dal şuna. Oh, öldürdüm. Oh, G G. Kek kek kek.
Uğur ana.
Gel buraya. Az önce videoyu durdurmuşum. Devam ediyoruz. Şimdik. Şimdik. Ben niye? Aha. Team. Ay team diyorum. Deathmatch. Abi şu ne biçim ledger ya. Ne biçim lagger. Ledger lagger. Oyundan çıktı. G G mi şimdi? Abi. Ah! Niye ölmüyorsun? Adam bildiğin teleportlanıyor. Adama vurulmuyor ki. Evet. Bunun olacağını bekliyordum açıkçası. Yani ne yalan söyleyebilirim. F. F. Ee, o zaman ne yapacağız? Bitireceğiz. Evet. Niye ana ekrana döndüm? Geri geri oyna. Bitireceğiz sanırım. O zaman hoşça kalın.